Arkadaşlar merhaba. Geçmiş olsun. Çok emek verdiniz. İnşallah karşılığını alırsınız. Biz de bu kanalımızda yardırdık bu konuyla ilgili. 50'nin üzerinde sınav hazırladım. Arkadaşlar hem altına, bu videonun altına nasıl geçtiğine dair soruların zorluk derecesiyle ilgili bir de hatırladığınız soruları, tarih sorularını yazarsanız çok sevinirim. Kamu hizmeti yapmış olursunuz böylelikle. Bundan sonraki videom zaten hemen toparladıklarımla ki Kasr-ı Şirin duydum. Bir antik kent sormuşlar galiba. Onu nerede sordular? Yani ilk çağdan müfredatı aldılar KPSS müfredatına. Anlayamadım onu. Şimdi gelmeye başlıyor zaten. Herhalde bir yarım saat içerisinde de soruların çoğunu tamamlarız. Ama tabii ki bunlar son şey kerte değil. Yani son kertede aha bunlar sorular değil. Sizden duyduklarımız. Çünkü bazen birisi yanlış anlıyor o soruyu, öteki diyor ki hayır böyleydi, şöyleydi falan. Onlara bir şey vermemek için, ihtimal vermemek için ben teyit de edeceğim zaten. Ve dediğim gibi sanırsam herhalde bir saat içerisinde de bütün soruları şey yaparız, toparlamış oluruz. Tekrar çok çok geçmiş olsun arkadaşlar. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Görüşmek üzere.